Bir sade kahve lütfen, bir de konyak.
Baş üstüne efendim.
Niçin yüzün asık?
Yo.
Buralara alışmaya çalış. İstemiyorsan bir daha çıkmayız.
İstemez olur mu? Gittikçe daha çok istiyorum.
Hesabı bana getirin. Güzel bir akşamdı, çok çok mersi.
Gelmez misin?
Geç bile kaldım. Çocuklar nasıl kızmıştır kim bilir.
Borcumu vereceğim.
Ne borcu?
Lokantada ödediğim parayı.
<laughs> Bak o zaman gelirim.
Tam 380 lira. Bir daha gelme. Başka bir eğlence bul kendine. Benimle oynamak senin bile haddin değildir.